Merhaba sevgili dinleyici. Bugün elimizde oldukça ilginç, düşündürücü bir akademik çalışma var. Ama korkma, böyle sıkıcı terimleri boğulmayacağız. Sanki karşılıklı kahve içiyormuşuz gibi keyifli bir sohbete çevireceğiz bunu.
Evet, aynen öyle. Rahat bir sohbet olacak.
Konumuz ne peki? Kendimizi tanımak, içimizdeki o potansiyeli, hani hep bahsedilen, onu keşfetmek ve tüm bunların çevremizdeki insanlarla kurduğumuz ilişkileri, yani iletişimimizi nasıl şekillendirdiği. Hiç düşündün mü? Yani neden bazı insanlarla hemen tık diye anlaşıyoruz da bazen sanki duvarlarla konuşuyoruz?
Çok güzel bir soru. İşte bu çalışma tam da buraya parmak basıyor aslında. Diyor ki kişiler arası iletişim sadece konuştuğumuz kelimelerden ibaret değil. Temelinde bireyin kendi iç dünyasıyla, yani psikolojik durumuyla çok yakından ilişkili.
Hmm,
Yani yolculuk önce içeride başlıyor. Kendini tanımadan yola çıkıyoruz ve bu farkında olsak da olmasak da iletişim becerilerimizi derinden etkiliyor.
harika. O zaman kemerleri bağlayalım mı? Bu derinlemesine sohbete başlıyoruz. İlk durak, kişiler arası iletişim tam olarak nedir ve neden bu kadar önemli? Yani temelden alalım diyorum.
Alalım bakalım. İletişim deyince genelde akla ilk gelen konuşmak oluyor, değil mi? Ama aslında çok daha fazlası.
Evet, sadece konuşmak değil kesinlikle.
Bu çalışma iletişimi şöyle tanımlıyor: İnsanların birbirleriyle bilgi veya semboller üreterek, bunları aktararak ve yorumlayarak bir anlam alışverişinde bulunması süreci. Ama kritik nokta şu, bu süreç aslında önce kişinin kendi içinde başlıyor.
Kendi içinde mi? Nasıl yani?
Şöyle, kendi düşüncelerimiz, duygularımız, inançlarımız, yani tüm o içsel süreçlerimiz, bunlar dışarıya nasıl yansıdığımızı, nasıl iletişim kurduğumuzu belirliyor. Yani sağlıklı iletişim kurmanın ilk adımı, biraz ironik ama kendimize dönmek, kendi içimize bakmak.
Vay canına. Yani ne söylediğimiz kadar kim olduğumuz da önemli diyorsun, öyle mi? Bu günlük hayatta neden bu kadar kritik peki?
Çünkü tüm ilişkilerimizin kalitesini belirliyor. Düşünsene iş yerinde, aile içinde, arkadaşlıklarımızda. Başarılı ve sağlıklı ilişkiler kurmak hem mutlu olmamız için hem de yani hayattaki hedeflerimize ulaşmamız için temel bir ihtiyaç. İletişim sorunları olduğunda ne oluyor? Yanlış anlaşılmalar, çatışmalar, hatta yalnızlık hissi.
Evet, maalesef çok sık yaşanıyor bunlar.
İşte bu yüzden önemli.
Peki, geldik o zaman kilit noktaya. Kendini tanıma. Kulağa ne kadar basit geliyor, değil mi?
Ama ben kimim sorusunun cevabı bayağı derin aslında. Sen mesela, sevgili dinleyici, sen kendini ne kadar tanıyorsun? Bir düşün bakalım.
Çok güzel bir soru sordun. Kendini tanıma dediğimiz şey, kişisel özelliklerimizi, güçlü ve zayıf yönlerimizi, duygularımızı, değerlerimizi, inançlarımızı, hatta bazen farkında bile olmadığımız ön yargılarımızı bilmek demek, kendi iç dünyamızın farkında olmak yani. Duygularımızı anlayıp yönetebilme yeteneği kazanmak, şey gibi hani bir cihaz alırsın da kullanım kılavuzu olur ya, İşte bu bir nevi kendi kullanım kılavuzumuzu okumak gibi bir şey.
Evet. Kendi kullanım kılavuzumuz. Çok iyi benzetme. Peki bu kılavuzu okumak bize ne kazandırıyor? Hayatımızda ne değişiyor somut olarak?
Oo, çok şey değişiyor. Kendini tanıyan insan bir kere daha doğru kararlar veriyor. Hangi iş ona uygun, kiminle daha sağlıklı ilişki kurabilir, bunları daha iyi biliyor.
Mantıklı.
Problemlerini daha kolay çözüyor çünkü sorunun kaynağını daha net görebiliyor. Gerçekçi hedefler koyuyor kendine. En önemlisi benlik saygısı ve özgüveni artıyor.
Hmm.
Ve tabii ki sosyal ilişkileri güçleniyor. Çünkü hem kendini daha net, daha dürüst ifade edebiliyor hem de başkalarını daha iyi anlıyor. Çünkü başkalarını anlamanın yolu her zaman önce kendini anlamaktan geçiyor.
Bu çok doğru. Önce ben kendimi anlayacağım ki başkasının ne hissettiğini, ne demek istediğini anlayabileyim.
Aynen öyle. Ve son olarak kendini tanıyan insan, sahip olduğu o potansiyeli hani içinde uyuyan devi diyelim, onu en üst düzeyde kullanma yolunda ilk ve en önemli adımı atmış oluyor.
Tamam, diyelim ki kendimizi tanıdık, kılavuzumuzu okuduk. Sonraki adım ne? İşte burada galiba kendini gerçekleştirme kavramı devreye giriyor. Kulağa biraz havalı geliyor bu terim. Nedir bu tam olarak?
Evet, biraz öyle duyulabilir ama aslında çok temel bir şey. Kendini gerçekleştirme, en basit haliyle özümüzde var olan o potansiyeli açığa çıkarmak ve bunu en iyi şekilde kullanmak demek. Hani dedin ya az önce, içindeki devi uyandırmak. İşte tam olarak bu.
İçindeki devi uyandırmak.
Yeteneklerimizi, tutkularımızı keşfedip bunları hayata geçirmek. Şunu unutmamak lazım ama bu böyle tamam, oldum, gerçekleştirdim denecek bir varış noktası değil. Bu ömür boyu süren bir yolculuk aslında.
Anladım. Yani herkesin potansiyeli farklı, dolayısıyla herkesin kendini gerçekleştirme yolu da farklı. Peki bu yolculuk neden bu kadar değerli? Bize ne katıyor?
Çünkü bu en temelde daha anlamlı ve doyumlu bir hayat demek. Şöyle düşünelim, kendini gerçekleştiren insanlar genellikle nasıl oluyorlar? Daha üretken ve yaratıcı oluyorlar.
Evet.
Hayata daha olumlu bakıyorlar, zorluklar karşısında daha dirençli oluyorlar belki de. İlişkilerinde daha samimi ve rahat oluyorlar. Hem kendileriyle barışıklar hem de başkalarıyla ilişkileri daha sahici.
Maske takma ihtiyacı duymuyorlar pek.
Maskesiz yaşamak ne kadar özgürleştirici olurdu.
Kesinlikle aidiyet ve sevgi gibi temel ihtiyaçlarını daha sağlıklı bir şekilde karşılamış oluyorlar. Ve belki de en önemlisi değişime, yeni deneyimlere daha açık oluyorlar, korkmuyorlar bilinmezden o kadar.
Çok güzel anlattın. Tam kendimi gerçekleştirdim, harikayım derken bir seviye daha mı var yani şimdi? Kaynakta kendini aşmışlık diye bir şeyden bahsediliyor. Bu ne anlama geliyor peki? Sanki süper kahramanlığa bir adım gibi.
Ya biraz öyle sayılabilir aslında. Şöyle bir fark var, kendine gerçekleşme daha çok ben odaklı. Yani benim potansiyelim, benim yeteneklerim, benim mutluluğum. Kendini aşmışlık ise odak noktasını bize ve hatta ötesine kaydırıyor.
Biz ve ötesi. Açabilir misin biraz?
Yani kişinin kendi bireysel sınırlarını aşıp kendinden daha büyük bir amaca hizmet etmesi durumu. Dünyaya, topluma, insanlığa bir fayda sağlama isteği ve çabası. Sadece kendi dertleriyle değil, başkalarının sorunlarıyla da ilgilenmek, daha evrensel bir bakış açısı kazanmak.
Anlıyorum. Yani kendi potansiyelini sadece kendin için değil, başkalarının iyiliği için de kullanmak. Örnek verebilir misin buna? Kimler mesela kendini aşmış sayılabilir?
Kaynakta da örnekler veriliyor tabii. Mesela hayatını insanlığa adamış liderler, işte Mahatma Gandhi gibi isimler. Ya da büyük sanatçılar, dünyayı değiştiren bilim insanları. Ama bu sadece böyle çok ünlü, tarihi kişiliklerle sınırlı değil.
Ha, tamam.
Çevremizde de var böyle insanlar. Mesela komşusuna karşılıksız yardım eden teyze, mahalledeki çocuklara gönüllü ders veren abi, sokak hayvanları için çabalayan gençler, doğayı korumak için uğraşan aktivistler, yani toplumsal sorunlara çözüm arayan, dünyaya bir katkı sunmaya çalışan sıradan insanlar da bu seviyeye ulaşabilir pekala.
Çok güzel. Peki bu insanların ortak özellikleri neler oluyor genelde? İletişimleri nasıl oluyor?
Bu kişiler genellikle çok daha derin bir empati kurabiliyorlar. Sadece anlamakla kalmıyorlar, hissediyorlar sanki karşıdakini. Daha sevecen ve kabullenici oluyorlar. Hem kendilerine karşı hem de başkalarına karşı daha az yargılayıcılar. Güçlü bir sorumluluk duygusuna sahipler, sadece kendilerinden değil, çevrelerinden, toplumdan, hatta dünyadan sorumlu hissediyorlar. Ve bu da doğal olarak insanlarla ve hatta tüm canlılarla daha derin, daha anlamlı bağlar kurmalarını sağlıyor. İletişimleri de buna göre şekilleniyor. Daha birleştirici, daha anlayışlı.
Vay canına. Kendini tanımakla başlayıp kendini gerçekleştirmeye, oradan da kendini aşmaya uzanan bir yolculuk bu anlattığın. Peki tüm bu kavramlar bizi nereye taşıyor?
Kaynaktaki potansiyelini tam kullanan kişi olmak ne demek o zaman? Bu hepsinin birleşimi mi?
Evet, aslında tam olarak öyle. Bu tüm bu süreçlerin bir araya geldiği, psikolojik olarak sağlıklı, olgun ve doyumlu bir yaşam süren kişiyi tanımlıyor diyebiliriz. Bu kişiler nasıldır? Hayatın getirdiği tüm deneyimlere, iyi veya kötü fark etmez, daha açıklar, kaçmıyorlar yani. Anı yaşıyorlar, geçmişin pişmanlıkları ya da geleceğin kaygılarında boğulmak yerine şimdiki anın farkındalar. Kendi içgüdülerine, kendi değerlerine güveniyorlar. Başkalarının onayına veya beklentilerine göre değil, kendi doğrularına göre hareket ediyorlar. Bu da onlara düşünce ve davranışlarında bir özgürlük hissi veriyor ve tabii ki yaratıcı ve üretken oluyorlar. Hayata bir şeyler katıyorlar.
Kulağa ulaşılması gereken bir hedef gibi geliyor. Peki nasıl o kişi oluruz? Bunun sihirli bir değneği var mı?
Keşke olsa. Ama maalesef sihirli bir değnek yok. Ama yol haritası belli aslında. Çalışma da bunu gösteriyor. Her şey dediğimiz gibi kendini tanımakla başlıyor, o ilk adım. Sonra ilgi ve yeteneklerini keşfetmek, bunları hayata geçirmek için somut adımlar atmak gerekiyor. Bu kendini gerçekleştirme süreci.
Evet.
Sonraki adımdaysa odağını biraz daha dışarıya çevirmek, ben bu dünyaya, çevreme nasıl bir katkı sağlayabilirim diye düşünmek. Bu da kendini aşmışlığa doğru bir yöneliş. Aslında bu lineer bir yol değil de bir döngü gibi. Her adım diğerini besliyor, derinleştiriyor. Kendini tanıdıkça daha iyi gerçekleştiriyorsun, gerçekleştirdikçe belki aşmaya yöneliyorsun. Bu da seni tekrar kendine döndürüyor. Böyle bir sarmal gibi düşünebiliriz.
Tüm bu içsel yolculuklar bizim o en başta konuştuğumuz kişiler arası iletişimimizi, yani konuşma şeklimizi, insanlarla ilişki kurma biçimimizi nasıl etkiliyor? Bağlantı nerede kuruluyor?
Doğrudan etkiliyor hem de çok derinden. Şöyle düşün, kendini tanıyan kişi ne istediğini biliyor, sınırlarını biliyor, duygularını anlıyor. Bu ne demek? İletişimde daha net, daha açık olabilir demek. Ne istediğini dolandırmadan söyleyebilir. Duygularını anladığı için karşısındakinin duygularına da daha duyarlı olur, yani empati yeteneği gelişir.
Doğru.
Kendini gerçekleştiren kişi nasıldı? Daha özgüvenli, kendiyle barışık, bu da iletişime yansır. Daha samimi olur, daha rahat olur, maske takma ihtiyacı hissetmez, olduğu gibi davranır. Bu da ilişkileri daha sahici yapar.
Evet, sahicilik çok önemli.
Kesinlikle. Kendini aşmış kişiye geldiğimizde ise o daha geniş bakış açısı, o derin empati ve kabullenicilik iletişimine yansıyor. Daha anlayışlı, daha sabırlı, daha birleştirici bir iletişim tarzına sahip oluyor. Çatışmaları bile daha yapıcı bir şekilde yönetebilir. Yani özetle bizim içsel yolculuğumuzdaki her adım dışarıdaki ilişkilerimizin kalitesini doğrudan belirliyor ve iyileştiriyor. Kaynaktaki o şemada da bu bağlantı çok net görülüyor aslında. Her seviye iletişimi olumlu yönde besliyor.
Çok net anlattın, teşekkürler. Teori kısmı harika ama dinleyicimiz şimdi şunu düşünüyor olabilir. Tamam anladım da pratikte ne yapacağım? Yarın sabah uyandığımda bu bilgileri nasıl kullanabilirim? Şöyle bize somut birkaç tüyo verebilir misin kaynaktan yola çıkarak?
Elbette, tabii ki. Hemen öyle büyük devrimler beklememek lazım belki ama küçük adımlarla başlayabiliriz. Mesela kendini tanıma yolunda ne yapabilirsin? Belki çok basit, her gün sonunda 5 dakika ayırıp bugün ne hissettim? Hangi durumda nasıl tepki verdim diye kendine sormak. Veya güvendiğin bir arkadaşından geri bildirim istemek. Sence benim en güçlü veya geliştirilmesi gereken yanım ne diye sormak. Hangi aktiviteler sana enerji veriyor? Hangileri enerjini çekiyor? Bunları fark etmek bile bir adım.
Günlük tutmak da işe yarayabilir belki.
Kesinlikle duygularını, düşüncelerini yazmak müthiş bir araç. Kendini gerçekleştirme için ne olabilir? Merak ettiğin ama ertelediğin bir konuda ufak bir araştırma yapmak, belki online bir kursa göz atmak, uzun zamandır başlarım dediğin bir hobiye ilk adımı atmak, küçük de olsa yaratıcı bir şeyler üretmek, mesela yeni bir yemek tarifi denemek, bir şeyler çizmek, yazmak.
Çok güzel, küçük adımlar bunlar.
Kendini aşmışlık yolundaysa, belki çok büyük şeyler düşünmeye gerek yok başta. Mahalledeki bir yardım kampanyasına destek olmak, komşuna bir ihtiyacı olup olmadığını sormak ya da sadece konuşmaktan çok dinlemeye odaklanmak. Farklı görüşlere, anlamasan bile saygıyla yaklaşmaya çalışmak.
Peki ya doğrudan iletişim anında ne yapabiliriz?
İletişimde ise en temel şeylerden biri, konuşmadan önce karşındakini gerçekten ama gerçekten dinlemek. Ne dediğini anlamaya çalışmak ve ben diliyle konuşmak. Hani sen beni hep üzüyorsun gibi suçlayıcı bir dil yerine, sen böyle davranınca ben üzülüyorum gibi kendi duygunu ifade etmek. Anlamadığın bir yer olduğunda da çekinmeden sormak. Şunu mu demek istedin gibi.
Harika. Bunlar gerçekten de hemen yarın denenebilecek küçük ama etkili adımlar gibi duruyor.
Aynen öyle. Küçük adımlarla başlanabilir yani. Önemli olan niyettir biraz da.
Vay canına, ne kadar derin ve bir o kadar da pratik bir sohbet oldu. Kendini tanımaktan başlayıp potansiyelimizi kullanmaya ve hatta dünyayla daha anlamlı bir bağ kurmaya uzanan bir yolculuk yaptık adeta seninle birlikte.
Evet, umarım bu sohbet kendi iç dünyana ve tabii ki ilişkilerine, iletişimine biraz daha farklı bir gözle bakman için sana ilham vermiştir, bir pencere aralamıştır. Unutma, bu bir süreç ve her adım ne kadar küçük olursa olsun çok değerli.
Kesinlikle katılıyorum. Belki de bugünden itibaren kendine şu soruları sormaya başlayabilirsin sevgili dinleyici. Bugün kendimle ilgili yeni ne öğrendim?
İçimdeki o potansiyeli ortaya çıkarmak için bugün ne gibi küçücük bir adım atabilirim? İletişimimde daha anlayışlı, daha açık olmak için neye dikkat edebilirim?
Çok güzel sorular bunlar.
Bu keyifli ve derinlemesine sohbet için çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Beni dinlediğin için sana da çok teşekkür ederim sevgili dinleyici. Yorumlarını yorumlar kısmında paylaşmayı unutma.